Otomotiv sektörüne geçebiliriz. Otomobil fiyatlarındaki artış yedek parçaya da yansıdı. Sanayide araç tamir ettirmek geçen yıla göre %50 oranında, yani yarı yarıya zamlı.
Kur yerinde durmadığı zaman malzeme de otomatikman zamlanıyor. 350 liraya sattığımız malı 420-430 liraya alıyoruz.
Otomobilinize iyi bakmanın tam zamanı. Çünkü yenisini almak bir yana artık eskisini tamir ettirmek bile zor.
Mesela Avrupa arabaların parçalarında %40, %50 olduğu zamanları gördük yani.
Çip krizi yedek parça üretimini de vurdu. Oto tamirciler yedek parça bulmakta zorlanıyor. Fiyatlarsa cep yakıyor.
Otomotiv sektöründeki yaşanan çip krizi yedek parça sektörüne de ciddi bir şekilde yansıyor.
Otomobil fiyatlarındaki yükseliş devam ederken benzer bir manzara da sanayide var. Araç tamir ettirmek artık eskisinden daha da pahalı. Yedek parça fiyatları geçtiğimiz yıldan bu yana neredeyse %50 oranında arttı. Yedek parça bulmak zorken pandemi sonrası bireysel araç kullanımı da yükseldi. Bu durum yedek parçaya olan talebi daha da artırdı.
Garajlarda yatan araçlar şu anda tamamen yollarda ve bunun da yedek parça ihtiyaçları doğuruyor.
Ve döviz kurundaki yükseliş yedek parça fiyatlarını etkileyen bir diğer sebep oldu.
Ana yedek parça üreticilerin çoğu Avrupa menşeli ya da Uzak Doğu menşeli olduğu için tamamen döviz kuruna endeksli.
Sanayi esnafı durumdan şikayetçi.
Müşteriler tabii şikayetçi ama yapacak bir şey yok. Yani mecbur o arabaya bakım yapılacaksa o parayı da üstleniyor yani.
3000 liralık aldığımız malzeme şu anda 4,5 lira. 4500 TL.
Standart bir arabayla 1000 lirayla çıkıyorken şu an 2500 lira, 3000 lirayı buluyor bakımı.
Önümüzdeki yılda yedek parça fiyatlarının yükselmesi bekleniyor.